Bugün rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Ülkemiz, insanımız henüz daha depremlerle baş edebilecek durumda değil ve ülkemiz depreme hazır değil. Şimdi bugünkü açıklamalar, yani hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem de Şehircilik Bakanımızın, İklim Değişikliği Bakanımızın yapmış olduğu çalışmaların, söylemlerin tamamının altına imzamı koyarım. Bunlar doğru şeyler. Dikkat ederseniz şu sene bugün itibariyle söyledikleri deprem ülkemizin beka meselesidir. Deprem ülkemizin en önemli gündemidir. Bu gündemi unutmamak lazım. Depreme ülkemizi hazır hale, güvenli hale, dirençli hale getirmemiz gerekir. Ülkemizde deprem dirençli kentleri oluşturmamız gerekir. Ve hatta devam ediyor, özellikle yönetimlerin bu işe önem vermesi, bilhassa depreme hazırlığı yapacak, önlemleri alacak yerel yönetimlerin suni gündemleri, önemsiz gündemleri bir tarafa bırakarak doğrudan doğruya deprem işiyle bulundukları kenti deprem dirençli hale getirmeleri uğraşına dönmelerini istiyor. Bu bizim 25 senedir 99 depremlerinden beri bağırarak her fırsatta söylediğimiz hem merkezi yönetime hem yerel yönetime sözlerdir. Ve bugün bu sözlerin duyulduğunu, benimsendiğini bizzat Cumhurbaşkanı'ndan ve Şehircilik Bakanı'ndan duymuş olmamız beni son derece mutlu etti. Şimdi şöyle söyleyeyim, İstanbul depreme hazır mı diye sorsanız, büyük ölçüde hazır değil. İstanbul'da depreme hazırlık yönünden, önlem alma yönünden bir şeyler yapıldı mı? Cevap, çok şey yapıldı. Ama bu yapılanlar İstanbul'u depreme hazır, deprem dirençli hale getirmekten henüz daha çok uzak. Dolayısıyla yani İstanbul depreme hazır değil diyoruz. Hazır hale getirilmesi için de doğru yolu benimseyip o yolda ilerlemek lazım.
Doğru yolda şudur. İstanbul'daki tehlike büyük çoğunlukla bütün yönleriyle belirlenmiştir. İstanbul'da ne zaman, yani periyot olarak, yoksa gün saat olarak değil, deprem olacağı, nasıl, nereyi nasıl etkileyeceği, İstanbul'un bileşenlerinin nasıl zarar göreceği bugün için bilim dünyası tarafından ve yerel yönetimler tarafından bilinmektedir. O halde yapılacak şey bu kenti deprem dirençli hale getirmek olacaktır. Deprem dirençlilik demek, deprem olduğu zaman İstanbul'un minimum hasarla bu depremi atlatması demektir. Günlük yaşamının değişmemesi demektir. Bak bizim Güneydoğu'da bir deprem oldu. 2 senedir kendimize gelemedik. O yöre de kendine gelemedi. Açlık, susuzluk, işsizlik, kanalizasyon karışması, işte içme suyu karışması, lağımlar, yani molozların belli yerlere dökülmesi, kanserojen maddeler, hastalık, hijyen olmayan koşulların bulunması, evlerin yıkılması, yolun, köprünün vesairenin olmaması gibi halen daha problemler devam ediyor. Şimdi dolayısıyla depremi geçiren kentin, mesela İstanbul'u konuşuyorsak, depremden sonra günlük yaşamının bile önemli ölçüde değişmemesi lazım. Bu hale getirilmesi lazım. Bunun için yapılacak şeyler basit. İstanbul'da yönetimi deprem yöneten ve depreme İstanbul'u hazırlayan bir şema içerisinde bir şekle dönüştürülmesi lazım. Bazı kanunların çıkması lazım. Finans kaynaklarının harekete geçirilmesi lazım. Ve İstanbul ve çevresinin mikro bölgeleme çalışmasının yapılması lazım. İstanbul'da çoğunlukla mikro bölgeleme çalışması yapılmış. Ondan sonra İstanbul'un bileşenleri, yani bir kentin bileşenleri. Bunların biri halktır. Diğeri altyapıdır. Üçüncüsü yapı stokudur. Dördüncüsü ekosistem ve çevredir. Beşincisi de ekonomidir. Bu bileşenlerin depremde nasıl zarar göreceğini, ne kadar zarar göreceğini daha deprem gelmeden önce hesaplamaktır, görmektir. Ondan sonra deprem gelmeden önce bu zararları azaltmak, minimum hale getirmek için uğraşmaktır. İstanbul'u depreme hazırlamak bu. Bunun için de böyle özel yapılanmaya, özel bir takım kurumlara, birimlere ihtiyaç yoktur. Devletimizin organlarını, devletin Yani yapısını, birimlerini harekete geçirmek suretiyle İstanbul'u depreme hazırlamak mümkündür. Bu çok daha ekonomiktir, çok daha etkindir, çok daha efektiftir. Örneğin İstanbul'da barajların yıkılacağını düşünüyorsanız, ki ben düşünüyorum bazı barajların, bunlar için daha şimdiden deprem olmadan, barajlar yıkılmadan devlet su işleriyle oturur, İSKİ barajlar konusunda bir anlaşma yapar. Onlar da mevcut barajları gözden geçirir, zayıf olanları güçlendirir, yıkılacağı yıkar, yeniden yapar. Deprem geldiği zaman o barajlar da yıkılmaz. Yani depremden önce bunu yaparsın. Mesela bazı yolların kapanmasını istemiyorsun. Stratejik yollar çok önemli. Bu yolların deprem dirençli olup olmadığını Karayolları Genel Müdürlüğü'ne yazarsın. Depremde bu yolun açık kalması lazım, yıkılmaması lazım. Gereğinin yapılarak tarafıma bilgi verilmesi diye. Depreme hazırlayan birim başı diyelim ki belediye başkanı bunu yazar. Karayolları Bölge Müdürü de bu yolu inceler eder ve cevap yazar. Evet, bu yol deprem dirençlidir, depreme hazırdır veya değildir. Değilse deprem dirençli hale getirir. Yani bunun için özel bir yol ekibi, özel bir birim oluşturmana gerek yok. Veya halkı eğitmek istiyorsan tutarsın Milli Eğitim Müdürü'ne İstanbul'un yazarsın. Şu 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 haritalara göre şu bölgede şu kurs verilecektir, şu eğitim yapılacaktır, şu ders verilecektir. Bu konuda gerekli düzenlemelerin yapılarak tarafıma bilgi verilmesi. Milli Eğitim Müdürü bunu yapmak zorundadır, yapar. Ve sen de gider kursunu mursunu anlatırsın. Daha da mı olmadı evlere bizzat gidip de halka deprem planını yapmayı, depremde nasıl davranacağını öğretmek istiyorsan muhtarlara bir yazı yazarsın. Şu şu mahallede, şu tarihlerde şu evler ziyaret edilecektir. Gerekli organizasyonun yapılmasını rica ederim. Muhtarların işini oturup yapsınlar. Yani demek istediğim, biz hep depremde konuşuyoruz, konuşuyoruz. Etkinlik yapacağız diye gösterişe sapan, vitrine yönelik çalışmaları yapıyoruz. Ondan sonra unutuyoruz. Etkinlikte birini konuşturuyoruz, bir plaket veriyoruz, 3-5 alkış çalışıyoruz, bitiyor. Tamam, siyaset de bunu yapıyor, yönetim de bunu yapıyor. Sokağa inin, inin, iş yapın. Bu iş o kadar zor değil. Ha, zor olan bir takım yerler var. Onlar da devletle belediye, halk bütünleşir, yumruk gibi olursa biz İstanbul'u 10-15 senede depreme hazırlarız. 25 senedir hazırlayamadık. 25 senede değil İstanbul, Türkiye'nin tümü depreme hazırlanabilir. Benim dediğim yolla en basiti bir bakanlık kur.
Afet Bakanlığı diye deprem bölgelerinde, faylı bölgelerde, fay zonlarında, deprem zonlarında Bismillah de işe başla. O bakanlığın bir kadrosu olsun, bütçesi olsun, belli bir planı, programı, hedefi olsun, otursun, çalışsın. Nasıl ki Ulaştırma Bakanlığı bu memlekete bir sürü yol yapıyor. Bilmem su yolları, barajlar yapılıyor. Şehircilik Bakanı onu yapıyor. Ekonomi Bakanı bunu yapıyor. Her neyse. Bu bakanlık da yapsın. Türkiye'nin parası pulu mu yok? Çok. Öyle kurumlara öyle bütçeler veriyor ki inanamazsın. Az yol yapsın, az baraj yapsın, az müteahhitlik hizmeti yapsın. Birazcık fazla deprem hazırlığı yapsın. Ülke bunu yapabilir. Yeter ki niyeti olsun. Bu niyetinin olması için de siyasilerin halk gözetim ve denetiminde olsun. Halk gözetim ve denetimi yapmasın. Kim ki yani deprem önlem almadan uzaklaşırsa kaşını karartmayı, gözünü karartmayı halk bilsin. Biz bu işi bu şekilde hallederiz. Yoksa Türkiye'nin geleceği yok demektir. Bağımsızlığı da ekonomik, siyasi bağımsızlığı da yok demektir gelecekte. Deprem o kadar ciddi, bu ülkenin yani hayat memat meselesidir, beka meselesidir. Şimdi Güneydoğu'yu biz öyle öngörü değil, Güneydoğu'ya depremin geleceğini söyledik. Yerel yönetimlere de, merkezi yönetime de, halka da söyledik. Senelerce yazdık, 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 videolar gönderdik, söyledik, konuştuk, konuştuk. Geldi vurdu deprem. 50 binden fazla insanımız öldü. Bizim halk uyanmadı. Çünkü bizim halk maalesef iyi insanlarımız, güzel insanlarımız ama bana bir şey olmaz diyor. Niye diyor onu bilmiyorum. Ve nitekim de kendine oluyor. Ama onun aklı sıra olmaz diyor. Umursamıyor, unutuyor.